Oyuncu laptopunuzu on iki taksitle almak ister misiniz? Monster Bilgisayar'da bir kampanya var arkadaşlar. Sizlere bu kampanya hakkında bilgi vermek istiyorum. Elimde görmekte olduğunuz Monster Tulpar T altı V üç nokta bir nokta iki modeli de dahil olmak üzere bütün Monster bilgisayar ürünlerinde seçili kartlarda on iki aya kadar taksit imkanı var arkadaşlar. Bu kampanya dahilinde Bonus, Ziraat Bankkart, Access, Wings, İş Bankası Maksimum, Kuveyt Türk kartlarına peşin fiyatına on iki taksit, Yapı Kredi World Card'a peşin fiyatına dokuz taksit, Q N B ve Paraf kartlarına peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla Monster bilgisayar satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere gösterdiğim bilgisayardan da biraz bahsetmek istiyorum. Bu bilgisayar arkadaşlar hem oyunlar için hem de yüksek işlem gücü gerektiren yazılımlar için yüksek performans vaat eden güçlü bir oyun canavarı. Bu bilgisayarda Intel Core i yedi on üç bin yedi yüz H X işlemci, R T X dört bin altmış ekran kartı, yüz altmış beş hertz Full H D Plus çözünürlüklü dört yüz nit yüzde yüz S R G B I P S ekran, D D R beş RAM teknolojisi ve üç tane Gen dört destekli M iki S S D yuvası bulunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayar özellikle yükseltme seçenekleriyle birlikte performansı bir arada almak isteyenlere hitap ediyor. Bu bilgisayarın detaylı incelemesini yakında Cihaz T V'de canlı yayında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hem oyun testleri hem de benchmark testleri sizlerle olacak. Bu süre zarfında kanalı takipte kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.